Artık orada olmadığını
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosu gibi bir şey çekeceğim. Bugün arkadaşlar 56 abone olmuş zaten. Bu 56 abonede kimler abone olmuş bir onlara bakalım arkadaşlar. İlk öncelikle yeni abone böyle yine dediğim gibi garip bir isimli NX 4044 diye birisi abone olmuş. Zaten bu abimi de takip ediyor. Buradan teşekkür ediyorum. Bir de arkadaşlar böyle yeni abone işte Leyla Nur diye birisi abone olmuş. Bu iki kişi için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir de biz abimle bundan 2-3 gün önce bir abimin kanalına yeni bir tane video atmıştık. Onu da abimin kanalından o videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şunu da demek istiyorum arkadaşlar. Ben ya yarın ya da bundan 2 gün önce bir video atacağım. Zaten en son videom 5 ay önce gelmiş ve Bed Wars. Arkadaşlar şunu da açıklamak isterim. Ben 5-6 ay ya da 7 ay önce ben Bed Wars'ı bıraktım. Yok pardon. Ben 5-4 ay önce bir Bed Wars'ı bıraktım. Ama yeniden başlayacağım ben Bed Wars'a. Bed Wars'lı bir videolar falan da gelebilir. Hani merak ediyorsunuz ne tür içerikler gelebilir. Arkadaşlar Bed Wars gelebilir. Ya da ne bileyim arkadaşlar böyle ilginizi çektiği oyunlar mesela yorumlara da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ne çekmeliyim? Farklı farklı oyunlar önerirseniz sevinirim. Ama tabii yorum yazanlar olmayacak diye tahmin ediyorum. Hem benim en son videomda işte bayağı kişi bir yorum yazmış gerçekten. Bak buna sevindim arkadaşlar. İşte yazmışlar.
Sonunu da yapacak.
11'de like almış ve 189 görüntülenme. Bu benim popüler videolarımın arasına girmiş arkadaşlar. Bunun için size çok teşekkür ediyorum. Ya ne tür videolar gelirse işte onu düşünüyorsanız ya Bed Wars diye tahmin ediyorum ben. Ama tabii o güne bağlı arkadaşlar ne çekeceğim. Ve böyle azıcık daha geliştikten sonra yani bir 1000 abone olduktan sonra ben daha güzel güzel size videolar sunacağım arkadaşlar. Üşeniyorum diyelim arkadaşlar. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar 2-3 gün önce abimin kanalına da video attık. O videoyu da izlemek istiyorsanız abimin kanalını aşağı linkten koyabilirim arkadaşlar istiyorsanız. Yorum atmayı ve like atmayı unutmayın bu videoya. Görüşürüz dileklerimle. Şuradan hemen OBS'e girerek görüşürüz arkadaşlar.